Bunları yemiş olursun. Ama böyle yanına gelirse bunu elinle alırsan beni yemiş oluyorsun.
Anladım. Ama ben mesela bununla oynamak istiyorum.
Bir, iki, üç.
Ben bununla oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim?
Tamam da o zaman benim yanıma gelemezsin.
E başkasıyla oynarız o zaman.
Tamam.
Tamam. Bundan iki tane öne mi gitmesi gerekiyor?
Evet.
O zaman burada bir, iki. Ben iki tane oynadım.
Üç oldu o.
Öyle mi oldu?
İki.
Ama kendi yerindeydi burası. Sadece bir tane mi öne gidebiliyor bu?
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Bana bir.
Bir tane oynadın. Ben de bir tane oynadım.
Hayır.
Hı.
O yani ellediysem başka bir şey alamıyorsun yani. Bir de evet.
Hangisine dokunursam onunla oynamak zorunda mıyım?
Hem e, oynadığını kıpratırsan yine aynısını oynayamazsın.
He, bunu bir kere mi oynayabilirim?
Evet.
Yani bir tane daha böyle oynayamaz mıyım?
Hayır.
He, anladım. Şimdi attan, bu at mıydı?
Hı hı.
Şimdi bundan bir, iki,
Üç.
üç, yana.
Dön de dedik.
Döndü. Öyle mi söylüyor öğretmen? Nasıl diyor?
Böyle bak. Bir de bir de dedik, iki de dedik, üç de dedik, dön de dedik.
He, tamam.
Böyle.
Ay.
Allah. <clears throat>
Bir dıdıdık, iki dıdıdık, üç dıdıdık, dön dıdıdık. Bu tarafa dönebilir miyim?
Hayır. Ay istersen dönebilirsin. Ya bu tarafa ya bu tarafa.
Ben bu tarafa dönmek istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Bir de dedik. Ay.
Hmm.
Bir de.
Elledin ama bir kere tuttun ama.
Hayır, bir de dedik dedim.
He.
Bunlar da bir de dedik.
He, atlarda mı sadece bir dıdıdık deniyor?
Evet.
Bunlarda ne deniyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey denmiyor mu?
Sadece atlarda istediğin zaman atlarda bir de dedik, iki de.
Peki mesela bunu bunu şey yapabilir miyim böyle? Bir dıdıdık, iki dıdıdık, üç dıdıdık.
Ellediğini oynayamazsın dedim ya.
Ya bunu bir kere mi oynayabilirim?
Evet.
He,
Hepsini bir kere oynayabilirsin.
anladım. E şimdi sen bunu nasıl yapacaksın peki? Sen oynayabiliyorsun, ben niye oynayamıyorum bunu?
Hı, ben sadece bunu böyle çeviriyorum.
He. Ben şimdi bir at daha oynayabilir miyim? Bir at daha.
O zaman atım biter ve bunlar da az gidiyor zaten.
Şimdi şunu bir daha oynayamam mı ben?
Sadece bunları oynayabilirsin. Başka oynayamazsın. Veya Bu iki. Bu üç kere gider. Bir, iki, üç.
Hmm.
Ay bunu taşıyacağım. Hmm. Hoppala kısa. Hoppala. Aa, ben kendiminkini aldım.
Ama elledim bir kere.
Hayır, öyle sayılmıyor. Yani o yok oyunda.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne yapmam lazım şimdi?
Şey.
Şimdi seninle oynaman gerekiyor değil mi?
<laughs>
Sen bu oyunun hepsini biliyor musun?
Galiba az önce aldım.
Unuttun mu birazcığını?
Bu kaç kere gidiyor?
Fil miydi o?
Fil.
At mıydı?
Fil.
Fil mi o?
Kaç kere gidiyordu? Söyle bakayım. Bu vezir, vezir. Yine vezir çıktı. Adı neyse işte. Bilmiyorum, burada yazıyor.
E şimdi nasıl oynayacağız?
Hmm, ben üç kere kare oynadığımı biliyorum. Bir, iki, üç. Aldım.
E yani üstüne gelmedin ki daha.
Hayır, yana gelirsen alabilirsin.
Öyle mi?
Evet. Üstünden çıkarsan bunları alabilirsin. Ama bu da seni yer.
Şöyle peki yapabilir miyim şimdi? Bu at ya.
Hı hı.
Bir dıdıdık, bir dıdıdık, üç dıdıdık, dört dıdıdık. Böyle alabilir miyim böyle?
Evet. Ama bunu yık, onu yıkarsan alabilirsin.
E yıktım onu.
Hayır, böyle dur durdu. Nasıl söyleyeyim mi? Gel ya böyle.
He, bir de vurmam gerekiyor.
Evet.
Anladım. Yani bir dıdıdık, iki dıdıdık, üç dıdıdık, yan dıdıdık.
Yaptım.
Tamam.
Aldım değil mi?
Şimdi sen oynayacaksın.
Şunu oynayacaktım bu buradan.
Sen çok güzel öğrenmişsin ha. Bana da çok güzel öğrettin.
Hmm.
Kaç tane oynuyorum?
Ben şimdi böyle gidersem bunu yakalarım. O da benim. Bunun da da hiçbir şey yok. Değil mi?
Ama elleyip elleyip oynayıp ondan sonra öyle olmuyor mu? Öyle olmaz mı?
Dur bakayım. Bu üç tane gider, burada bir şey yok. Sen de bir... Sıra sende. Ay. Bak bu bunlar biterse o kaybediyor ha.
Öyle mi?
Tamam senin.
Kim iki, kim iki biterse mi?
Hayır, benimki
Şimdi peki biz bunları sonra ne zaman bir daha oynayabileceğiz?
bozarsak.
Hayır, bunlar öne geldiği zaman mı?
Evet, bunu bozarsak.
E şimdi nasıl oynayacağız? Sıra sende.
Böyle bozarsak. Sonra sonra bir daha yaparsak.
Bilmiyorum.